Merhaba ben Erol. Bugünkü videomuzda Xiaomi Türkiye Redmi Note 14 Pro 5G'yi Türkiye'de tanıttı. Peki bizlere gerçekten neler sunuyor bu telefon? Gerçekten alınır mı? Bunun dışında fiyatını hak edecek mi? Gelin ayrıntılı bir şekilde tüm deneyimlerimle birlikte konuşalım. Belki like videoya geçmeden de alt taraftan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de kesinlikle unutmayın. Bunları da yaptıysanız gelin direkt fiyatından başlayalım. Şimdi fiyatına baktığımız zaman kuponlarla birlikte 23.000 TL'ye bu telefonu güncel olarak alabiliyorsunuz. İleride fiyatı düşer mi? Evet düşebilir. Bu fiyatlar bir tık fazla. Bu ne ek olarak da telefonumuzun diğer özelliklerine baktığımız zaman Çin versiyonuyla farkları bulunuyor. Bunları da zaten videoda fark edeceksiniz. Şimdi dış tasarımından bakmak gerekirse şimdi öncelikle Redmi Note 14 Pro Plus'a çok benziyor. Dış tasarım olarak neredeyse aynılar. Sadece küçük bir fark var. Birazdan bahsedeceğim. Öncelikle arka tarafımız cam olarak geliyor. Yan taraflar ise direkt metalik gömlek plastik olarak geldiğini söyleyebilirim. Bunun dışında 8.24 milimlik kalınlık. 190 gramlık ise bir ağırlığı var. Telefon biraz daha hafif hissettiriyor. Ve elde tutarken rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Bunun dışında arka tarafındaki kamera çıkıntısına baktığınız zaman kamera çıkıntısının içinde yine kamera çıkıntıları var. Abisi olan Redmi Note 14 Pro Plus'tan tek farkının bu olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında buradan bir ön tarafa geldiğimiz zaman ekranımız direkt dairesel bir şekilde kıvrımlı olarak geliyor ve elde tutarken kesinlikle ne ağırlığını ne kalınlığını hissettiriyor. Yani elde tutarken gerçekten güzel bir hissiyatı yaşatabiliyor. Ekranından bahsetmişken ekranı da yer gerçekten güzel. Hem güzel akıcı hem parlak hem de kaliteli. 6.67 inçlik ekranımız amelet olarak geliyor. Siyah yerler tam siyah alıyor. Sürekli açık ekran desteği de 10 saniye kadar bulunuyor. Bunun dışında ekranımız maksimum 100 Hz desteklerken 480 Hz'lik ekran tepkisiyle birlikte yağ gibi aktığını belirtebilirim. Yani akıcılık konusunda bir sorun yaşatmadı. İşlemcimiz de güzel olduğu için arayüzde donma kasma yapmıyor. Ve dediğim gibi yağ gibi hissiyatı yaşayabiliyorsunuz. HDR 10 Plus Dolby Vision desteği bulunuyor. DCI-P3 renk uzayına %100 renk gamutunu kapsayabiliyor. Bunun dışında 1920 Hz PVM Dimming özelliği de bulunuyor. Gözlerinizi fazla yormuyor ve titreşimi engelliyor. 3000 nitlik parlaklıkla da birlikte en güneşli havalarda bile direkt alıyorsanız takır takır fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Corning Gorilla Glass Victus 2 cam ile de birlikte ceviz eziyorlar, fındık kırıyorlar. Yani eğer ki bir fındık kıracağı yokselinizde direkt Redmi Note Pro modellerini tercih edebilirsiniz. Eğer ki kırılacak diye düşünüyorsanız da 1.8 metreye kadar sertifikaları var. Yani 1.8 metreden bıraktığınız zaman maksimum olarak telefon kırılmıyor. Böyle bir sertifika vermişler. Genel hatlarıyla da birlikte baktığımız zaman ben ekran kısmında kesinlikle tamamım ve gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir eksiği bence bulunmuyor. Şimdi bataryası 5500 mAh'den 5110 mAh'e düşürülmüş şekilde geliyor. Buna ek olarak da bataryası eski versiyonunda olduğu gibi yine güzel bir şekilde bir günümüzü çıkartabildiğini de belirteyim. İkinci gün az kullanırsanız belki sarkabilirsiniz. Eğer ki 60 şarjı kullanacağım derseniz de telefonu yine ikinci güne rahat bir şekilde sarkabiliyor. 45 Watt ile birlikte şarj edilmesi kötü olmuş bence. Yani 67 Watt vardı eski modelde. 45 Watt olmasının illaki bir sebebi vardır. Çünkü batarya malzemesi değişti. lityum iyon yerine karbon silikon malzeme kullanıldı. Büyük ihtimalle bundan dolayı 45 watt'a düşürmek zorunda kaldılar. 14 Pro Plus modelinde de 120 watt'tan 90 watt'a düşürmüşlerdi. Buna da böyle bir şey yapmışlar. Açıklayıcı bir sebebi yoksa çok mantıklı değil. 45 watt desteği ile de birlikte ortalama olarak 1 saat içerisinde telefonumuz şarj oluyor ve bunun dışında kutusundan da zaten adaptörü çıkıyor. Yana hatlarıyla batarya kısmında bence tamam ben bir sorun bulamadım. Kablosuz şarj desteği vesaire bulunmuyor zaten. Ama dediğim gibi genel hatlarıyla birlikte 45 W desteğini de tamam diyebilirim. Samsung'da yine yani 25 watt desteği var. En azından bunda 45 watt desteği var. Yine okey diyebilirim. Şimdi buradaki kamera kısmına geçtiğimiz zaman ana kameramız 50 megapikselden 200 megapiksele bir yükseltilme ile birlikte geliyor. Eski kamera sensörü biraz daha iyiydi. Özellikle gece kısmında güzel bir performans verebiliyordu. Ayrıca burada f1.65 diyafram açıklığı ile birlikte gelirken 14 Pro Plus'ta neredeyse aynı performans veren bir kamera sensörü olduğunu da belirteyim. Optik görüntü sabitleyicisi gerçekten videolarda titreşimleri engelleyebilirken videoları izlediğiniz zaman zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Gündüzleri hem fotoğraflarda hem de videolarda işte hani portre modu olsun, kendinizi çekin, manzara çekin, hayvan çekin, evin içini çekin ya da evin dışını çekin fark etmiyor. Kesinlikle hem videolarda hem de fotoğraflarda güzel işler çıkartabiliyor. Tabii ki de top seviye böyle bir yüksek performans beklemeyin. Lakin dediğim gibi kendi fiyatına ve bütçesine göre idare ettiğini söyleyebilirim. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda kesinlikle yeterli. Yani yine güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bunun dışında videolar kısmında hafiften de olsa grenlenme ve kumlanma oluyor. Bunun da sebebi biraz kamera sensörü küçük 0.5 inç olarak geliyor. Bundan dolayı telefonumuz geceleri videolar kısmında çok yüksek performans vermiyor. İkinci kamerasına baktığımız zaman geniş açı kamerası olarak geliyor. Gün üzeri kesinlikle yeterli. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda idare etse de gece geldiğimiz zaman ise grenlenme ve kumlanma başınıza Arıçaktır. Bu da 8 megapiksel ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. İşte son olarak da makro çekim kamerası var. Bu da gündüzleri güzel işler çıkartabiliyor lakin geceye geldiğimiz zaman yani ışıksız alanlarda çok güzel bir performans vermiyor. Arka tarafta 4K'da 30.080p 60fps çekimler yapabilecekken ön tarafa geldiğimiz zaman 20 megapiksel derinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip 0.25 inç desteği bir kamera sensörü bulunuyor. Bu kamera sensörü gündüzleri hem fotoğraflarda hem de videolarda işlerinizi idare edebiliyor. Lakin gece geldiğiniz zaman çok yüksek performansını alamayacaksınız. Yani fotoğraflar da idare eder ama videolar kısmında maalesef ki biraz geride kalıyor. Bunun dışında ES testte bulunmuyor diye gösteriyor ama yine titreşimleri genel olarak kendi deneyimimle birlikte engellediğini söyleyebilirim. İşlemci kısmına geçelim. Diamond de 7300 işlemcisi var. Bu işlemciniz maksimum 2.5 GHz hızlarında çalışırken transistör arasındaki mesafe 4 nanometre. Bunun dışında UFS 2.2 depolama biçimi de bulunuyor. Arayüzde donma kasma yaratmıyor bu işlemci ve güzel bir şekilde telefonu kullanabilmemiz imkan sağlıyor. Oyun oynadığınız zaman bir tık ısındığını söyleyebilirim. Elimi biraz rahatsız etti. Bunun dışında bir sorun olduğunu söyleyemem. Ayrıca minimum 128 GB'lık modelini 8 GB RAM ile birlikte alabiliyorsunuz. Antrion puanlarına baktığımız zaman 680 bin puan alabiliyor. PUBG gibi oyunları yüksek yerlerde 60 FPS oynatır. Lakin Genshin Impact gibi oyunları yüksek yerlerde 30, orta yerlerde ise 60 FPS oynatabilecektir. Zorlayıcı işlemlerin altından tak diye kalkamaz ama yine rahat bir şekilde kalkabileceğini de belirteyim. HyperOS 2.0 arayüzü ile birlikte hiç makas mı yapmadan arı yüzü kullanabiliyorsunuz. Yapay zeka olarak birkaç özelliğinde bulunduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında 5G desteğimiz var. NFC ve QZT sensör desteği zaten eksik olmaz. Onlar da bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak gelirken. Bunun yanında sudan ve tozdan korkmanıza gerek kalmıyor. Gerçekten sertifikaları güçlü. Su geçirmiyor. Ses kısmı çift hoparlörü var. Basslar ve tizler gerçekten mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Ses seviyesi de yeterli. Normal bir ortamdaysanız sesi kesinlikle yetiyor. Ayrıca kalitesiz bir hoparlör de içine koymamışlar. Sağdan ya da soldan ses geldiği zaman yine bunu telefondan da hissedebiliyorsunuz. Bunun yanında parmak izi okuyucusu ekranın altından bulunuyor. Yine takır takır okutabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde geride kalmıyor. Artı olarak da üsttenmile ekran açma özelliği var. Bunu da kullanabilirsiniz. Çift SIM desteği var. İsterseniz de e-SIM takabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Kutusundan da bütün aparatları çıkıyor. Yani gidip de sonradan bir şey almanıza gerek kalmıyor. Arka kapak koruyucusu, ekran koruyucusu, 45 watt'lık şarj adaptörü, ara kablosu iğnesi vesaire bunların hepsi direkt kablodan çıkıyor ve telefona gidip de fazladan bir eklenti ya da bir şey almanıza gerek kalmıyor. Tek eksiği kulaklık oluyor. Onu da bir zahmet gidip kendiniz alın artık. Yani onu da şaymadan beklemeyin. Şimdi telefonumuzun özelliklerine baktığımız zaman genel hatlarıyla birlikte yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca telefonumuzu soğutmak için grafit soğutma sistemi bulunuyor. Bunun sayesinde çok çok fazla ısınmıyor ama yazın az da olsa elinizi yakacaktır. Artı olarak da 1.8 metreye kadar Çin versiyonunda dayanıklılık vardı. Bunu da olur mu olmaz mı bir bilmiyorum Kendi sitelerinde ya da farklı bir yerde bunun hakkında bir bilgi yok ama telefon genel hatlarıyla birlikte dayanıklı bir şekilde geliyor. Şimdi bu fiyatlara Redmi Note 14 Pro 5G alınır mı diyor? Sorduğunuz zaman ileride fiyatının az da olsa düşeceğini düşünüyorum. Bu yüzden ben olsam şu an hemen almazdım. Peki sizce Redmi Note 14 Pro 5G nasıl olmuş? Fiyat hakkında yorumlarınızı kesinlikle açıklama kısmına bekliyorum. Ben burada çok fazla bir şey söylemiyorum. Direkt yorumu sizlere bırakıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.